Merhaba arkadaşlar, ben Tuğcan, kanalıma hoş geldiniz. Abonelerime özel bir aydır video çekmiyordum. Bugün yeni bir önemli bir konuyla karşınızdayım. Şimdi biliyorsunuz bu dönemlerde çok ciddi şeyler olmakta. Özellikle dünyada 2020'de bu sürecin zaten başladığını söylemiştim. 2030'a kadar sürecek ve özellikle ülkemizde de bunun çok net bir şekilde görüyoruz. Ülkemizde de dönen dolapları. Hem siyasi anlamda olsun, onun dışında işte sağlık sektöründe birçok oyunlar dönüyor. Birçok şeyler gerçekleşiyor. Ben ve benim gibi bazı görevli kişiler de bu videolarla insanları aydınlatmaya devam ediyoruz. Şimdi yıllar önce bir kitap okumuştum. Bir ülke nasıl yutulur diye. Şimdi oraya baktığımızda kitapta şunlar söyleniyordu. Önce bir ülkeyi böyle eyaletlere ayırmak, yani parçalamak, etnik gruplara ayırmak. Etnik gruplara ayırdıktan sonra işte milliyetçiliği azaltmak, sonra yavaş yavaş ayrımcılık meydana getirmek. Bu şekilde algı olarak, kitlesel olarak bir parçalama söz konusu yapıyorlar. İşte ekonomide bir sıkıntı meydana getirip iç ayaklanmaya sebep olmak durumları meydana getirilebiliyor. Fikir ayrılıkları, işte kültür farklılıklarından dolayı da bir ülke parçalanma durumuna geliyor. Zaten Illuminati'nin bu bir ülkeyi girip nasıl etki etmesi gerektiğinin planlarından biri budur. Mesela Amerika'da da işte biliyorsunuz eyalet sistemleri var. İç karışıklıklar bu yüzden sürekli oluyor. Şimdi bizim ülkemizde de bu söz konusu. Şimdi eskiden çok farklı gruplar vardı. İşte Ermeni sorunu, Kürt sorunu falan diye şeyler vardı. Şimdi bununla beraber yeni şeyler getiriyorlar. İşte Suriyeliler, Afganlar, Ruslar, işte Almanlar, Ukrayna, hep böyle yabancılar ülkemize dolmuş durumda. Böylece ne olacak? Ülkede bir karışıklık, iç karışıklık olmaya başlayacak. Normalde yasa gereği bir bölgede sadece %10 yabancı insan olabiliyor. Yani mesela işte 1000 kişilik Bir yerde en fazla 100 kişi yabancı olabiliyor. Ama bizim ülkede mesela bakıyoruz, şimdi Alanya komple Rusların elinde. Yani halkın çoğu Rus orada. Belek'e bakıyorsun %90'ı İngiliz. Yani çok ciddi derece şey var. Zaten ben bu videonun başlığını sessiz istila diye koyacağım. Gerçekten bir istila söz konusu. Mesela ülkemizin benzer olay biliyorsunuz Filistin topraklarında olmuştu. İsrailler gelip, İsrail halkı gelip Filistin'de toprak satın almışlardı. İşte Filistinliler çok sevinmiş, daha ne güzel bir sürü paralar geliyor falan diye. Sonra onlar bir birleşmişlerdi, orada devlet kurmuşlardı. Şimdi olan durumda maalesef Türkiye'de bu şekilde. Zaten başımızda olan kişiler de bunlara izin veriyorlar. Yani göz yumuyorlar. Milyonlarca Suriyeli, Afgan girdi ülkemize. Şimdi Rusya savaşı bahane edilerek Türkiye'ye çok fazla Rus ve Ukraynalılar geldi. Özellikle Antalya bölgesine. Şu an Antalya zaten artık bitmiş durumda. Yani siz Antalya'ya gelip de ben bir şöyle uygun fiyatlı bir ev tutayım, orada yaşayayım demeniz mümkün değil. Yani 1+0 bir daire, 1+1 bile demiyorum bakın. 1+0 daire 10 bin liradan başlıyor. Yani bu durumlara girmiş durumdayız. Mesela benim geçen sene 5500 liraya kaldığım ev şu an 40 bin liraya kiraya verilmiş. Düşünebiliyor musunuz? Yaklaşık 8 kat yani. Ve bunlar hani eşyalı falan da değil. Anlatabiliyor muyum? 3+1 ev mesela. Ve Antalya'nın böyle en ücra köşeleri, işte Varsak gibi yerlerde bile Ruslar ev bakıyorlar. Çok fazla. Siz şimdi mesela diyelim ki işte öğretmen oldunuz, atandınız Antalya'ya. Büyük sıkıntı. Sizin maaşınızın 3-4 katı kira ödemek zorundasınız. Yani mesela diyelim ki 1+0 bir ev bile tutsan maaşın 10 bin liraysa bütün paran kiraya gitmiş oluyor. Kime yeter yani o 1+0? Yani düşün. 1+1 bile değil. O yüzden hatta kulağıma geliyor. Birçok kişi keşke inşallah hani Antalya'ya tayinim çıkmaz falan diye böyle dua eden insanlar oluyor. Bitti çünkü yani hayatı kayar. Düşünsenize oraya tayini çıktığı zaman ne yapacak adam? Yani o ya mesleğini yapamayacak. Mesleğini yapsa da zaten bütün parayı kiraya vermiş olacak. Yani yaşayamazsınız. Yani hatta özellikle Antalya'nın Lara tarafında ciddi derecede Rusların hakimiyeti var. Rus mafyasının özellikle orada bir çok aktifliği söz konusu. Benim aldığım bilgilere göre de bazı Türk kiracılar taciz ediliyor. Hani oradan çıksın. Zaten ev sahiplerinin çoğu da buna göz yumuyor. Bir şekilde tahliye taahhütnamelerini devreye sokarak kiracıyı Yani evden çıkarmaya çalışıyorlar. Adam mesela 3000'e 4000'e kiradayken adamı çıkarıp yerine mesela bir Rus'a 30 bine kiraya veriyor evine. Yani böyle durumlar oldu. Tabii ev sahipleri bu durumdan çok mutlular. İşte çok ne güzel Ruslar geldi, çok güzel paralar kazanacağım diye düşünüyorlar ama aynı gemideyiz. Yani gemide bir delik var. Bana bir şey olmaz diyor ama bütün gemi sonra su alıp batacak. Bu ciddi bir tehlike. Gerçekten göz yumulabilecek bir durum değil. Hatta önümüzdeki seçimler öncesinde bile iç ayaklanma söz konusu. Bunu hep vizyonlarımda görüyorum. Bu azınlıklarla Türk halkı arasında ciddi derecede bir iç çatışma söz konusu olacak. Bazı güçler bunları zaten boşuna Türkiye'ye getirmediler. Boşuna izin verilmedi. Bunlar kundaklama gibi, işte ev, araba gibi şeyleri kundaklayarak, insanları taciz ederek ciddi derecede sıkıntılar oluşturacaklar. İç çatışmalar olacak. Şimdi bunlar olunca da ülkede kaos var, ülkede sıkıntı var deyip seçimler ertelenmeye de çalışılabilecek. Çünkü biliniyor ki zaten şu an başımızda bulunan hükümet bu seçimlere devam edemeyecek. Bunu kazanamayacak. Bu gibi durumlar ancak meydana gelirse onlar başta kalmaya devam edebilirler. Yani biliyorsunuz hep dış güçlerin zaten piyonu olan şahıslar zaten bu süreçte başımızda yer alıyorlar. O yüzden neyin ne olduğunu bilmek gerekiyor. Ekonomi anlamında zaten çok büyük sıkıntılar zaten bizi bekliyor. Ülkemizi. Zaten bir ülke nasıl yutulur? Ekonomisini mahvet. Dışarıdan farklı farklı şeyler getir, insanlar getir. Halkı böylece dejenere oluyor halk. Asimile olmaya başlıyorlar. Kültürleri değişmeye başlıyor. Ondan sonra 10 yıl içinde o ülkeyi yutmuş oluyorsun zaten. Şu an ülkemize dönen dolaplarından başında bunlar geliyor. Geçen sene de yangınlar oluyordu. Hiçbir şekilde müdahale edilmemişti. O yangınlar niye olmuştu zaten? Mesela Alanya'daki otellerin sahipleri hangi siyasi kişi? Onu bir araştırın bakalım. Bu kimler, o yanan yerlere hangi oteller yapılmış, otellerin sahipleri şu an kimmiş? Onları araştırdığınız zaman zaten, ki araştırmaya bile gerek yok zaten, her şey göz önünde. Yani mantık yürüterek bile bulabilirsiniz zaten cevapları. Bunlar bilerek yapılıyor. Ama insanlar geçim sıkıntısında işte devam etmeye çalışıyorlar. Hayat mücadelesini etmeye çalışıyorlar. Ancak ülkemizde de, ya tabii bu tüm dünyada bu böyle şeyler var ama ülkemizde özellikle sonuçta burada yaşadığımız için bizi ilgilendiriyor. Büyük sıkıntılar söz konusu.
Şimdi dediğim gibi yani benim 5500'e kaldığım ev bir sene sonra 40 bin lira olduysa, 1+0 ev 10 bin lira olduysa şimdi kim yaşayabilir Antalya'da bir memur olarak ya da öğretmen olarak? Mümkünatı var mı? Yok. Sadece Antalya'da olan bir durum bu değil, işte tüm ülkeye yayılıyor. Ya ben İstanbul'a gittim. Bir restorana girdim. Dedim lavaboyu kullanabilir miyim dedim. Adam dedi ki ben Türkçe bilmiyorum dedi. Arap'tı yani adam. Oranın sahibi. Yani daha komik bir şey söyleyeyim. Antalya'da birisinden duyuyorum. İşte bir tanıdık birisinin bir arkadaşı Suriyelilerin kurmuş olduğu bir restorana başvuruyor çalışmak için. Aldığı cevap şu: Biz yabancıya iş vermiyoruz. Yabancı çalıştırmıyoruz. Yani kendi ülkemizde biz yabancı konumuna girmiş durumdayız. Düşünebiliyor musunuz? Adamlar burada geliyor, ellerini kollarını sallaya sallaya yani ikamet alıyorlar, yer alıyorlar. O yetmemiş gibi iş kuruyorlar. Bir de sizi oraya iş adamı olarak almıyorlar. Yani size iş vermiyorlar. Yani bunlar izin veriliyor. Şimdi bir Suriyeli verilen haklara bakıyorsun. Hemen işte iş kurabiliyor, işte destekleniyor falan. Bizim yerli halkın böyle bir desteği yok. Çünkü biliniyor ki şimdi zaten yerel halktan oy alamayacakları için bu sefer dışarıdan getirdikleri kişilerden oy almaya çalışılıyor. Yani ne oldu? Halkı değiştirmeye çalışıyor. Yani bunun karikatürü bile vardı zaten. Açık seçik zaten her şey görülüyor. Bu gezi olaylarından beridir. Günümüze kadar gelen zaten belli gizli güçler var, gizli örgütler var. Hani onlar bir şekilde sahaya sürülebiliyor istediklerini elde edebilmek için. Yani farkındalığınızı açın, neyin ne olduğunu görün. Ülkemizde ne gibi dolaplar dönüyor görün. Ama şunu söyleyeyim, emellerine ulaşamayacaklar. Bu işte parmaklarını yalayarak işte Ruslara, yabancılara böyle ev veren ev sahipleri ne büyük hatalar işlediklerini fark edecekler. Başlarını taşlarına vuracaklar ama işten geçmiş olacak. Çünkü birçok kişi parasını alamayacak. Bunu ben söyleyeyim buradan. Çünkü kanunda da para alma gibi öyle bir durum yok. Yani bir Rus gelip senin evini kiraladı, ben ödemiyorum dediği zaman yapacak bir şeyin yok. Mahkemede böyle bir şeyin hakkı yok. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle durumlar var.
Mesela Alanya'da mesela bir emlak şirketi şöyle yazmış. İşte 3+1 ev 50 bin lira ve Türkler başvurmasın. Düşünebiliyor musunuz? Yani altına yazmış Türkler başvurmasın. Türkler nerede kalacak? Yani adam nerede yaşayacak? Böyle bir şey var mı yani? İşte şey sahibinden bakıyorsun, yabancıya uygundur falan. Yani böyle böyle şeyler. Siz şimdi gidin mesela Dubai'ye, ne bileyim başka bir ülkeye, elinizi kolunu sallaya sallaya ben burada yaşayacağım diye alırlar mı? Anca işçi olarak gittiğin zaman alıyorlar. Biz niye böyleyiz? Çünkü belli bir çıkarları var şu an bu şeyi yöneten insanların. Ne yapıyorlar? Bu şekilde bir fayda sağlıyorlar kendilerine. Bir çıkarları var. Çünkü seçimleri kazanamayacaklarını bildikleri için bu şekilde bazı farklı oyunları devreye sokarak koltuklarını korumaya çalışıyorlar. Ancak şunu söyleyeyim, 2023 yılında seçimler şimdiki hükümet kazanamayacak. Çok daha güçlü bir şekilde eski sistem tekrar devreye sokulacak. Cumhuriyet daha sağlam temellerle 100. yılında tekrar ayağa kalkacak. Ve bu şekilde ayaklanmalar şeyler de ortadan kalkacak. Yani birçok kişi de geri dönmek zorunda kalacak. Mesela Yozgat'ta çok ciddi derecede böyle bir olay olmuştu. Yani bir Yozgat'ın bir ilçesinde yaşayan 1000 tane Türk olmayan şahıs hepsi sürülmüştü Yozgat'tan. Yani bir nevi ona benzer bir olay olacak. Yine bu şekilde yani yabancı olanlar Türkiye'den bir şekilde sürülecekler. Ama bunun içinde ciddi derecede bir çatışma olma ihtimali çok yüksek görünüyor. Yani küllerinden yeniden ayağa kalkacak Türkiye. Bir de İstanbul depremi gibi bir şey olursa zaten bir de bu ekonomik sıkıntıların üstüne bayağı ciddi bir sıkıntılar yani ülkemizi bekliyor. Yani şurada demek istediğim olay, yani Antalya'da Ruslar, işte Ukraynalılar, İstanbul'a gidiyorsunuz Araplar, Suriyeliler, işte yani Antalya'da yine keza İranlılar, Ukraynalılar var, İngilizler var Belek tarafında. İzmir'e geliyorsun Almanlar var. Yani Türkiye'nin birçok tarafında yabancılar şey olmuş. Hatta Almanya hükümeti diyor ki Yani işte doğalgaz ücreti 2500 euro. Siz gidin Türkiye'de 3 ay tatil yapıp öyle gelin. Ondan dolayı Türkiye'ye geliyorlar. Yani her yerde yani Antalya'ya dönecek yakında işte böyle giderse her yerde evler, kiralar falan çok fırlayacak. Yani 3+1 evler 50 bin liradan başlıyor düşünün Antalya'da. Yani 1+1 Varsak gibi saçma, yani çok uzak, yani hiçbir özelliği olmayan bir yerde bile 20 bin liraya 1+1 eşyalı kiralık evler var. Yani siz nasıl orada iş kuracaksınız, nasıl yaşayacaksınız? Ve orada çok ciddi derecede kiracılar taciz ediliyor. O evi, yani oradan çıkmaları için. Sadece bu Antalya'nın problemi değil arkadaşlar. O sadece Türkiye'nin kanayan bir yarası ama oradan başladı o yara ve dağılacak ve genişleyecek. Türkiye'nin birçok alanına yayılacak. Dediğim gibi bunları finanse eden insanlar var ve bunları bir şekilde devreye sokup ülkede iç karışıklığı daha da arttırmaya çalışacaklar. Neyin ne olduğunu görmek lazım. Yani <clears throat> burada amacım kaos yaratmak, insanlara korku enjekte etmek falan değil. Zaten 2020-2030 yılları arasında negatif karanlık tarafın devreye aldığı bir sürü senaryo var, birçok senaryo var. <coughs> İşte o yüzden bu dönemde her şey olsun deniyor. O yüzden önünüze bakmanız gerekiyor. Yani ekonomik anlamda ciddi sıkıntılara düşmemek için özellikle altın, fiziki altın almanızı tavsiye ederim. Çünkü para sistemi birden hani bankalar çökecek, bankalara kesinlikle güvenmeyin arkadaşlar. Bankalarda para tutmayın, altına çevirin. O altında güvenli bir yerde tutun. Çünkü bankalar iflas edecek, para sistemini değiştirecekler. Önce Bitcoin tarzına geçecek, sanal paraya geçecekler. Normal fiziksel paradan tamamen vazgeçecek tüm dünyada birkaç yıl içinde. Ondan sonra elektrikleri kestikleri zaman da tüm dünya çapında bu sefer kimin ne kadar parası vardı biz onları bugün tespit edemiyoruz diyecekler. Banka sistemleri zaten kaldırılacak. Böylece ne olacak? Sen işte milyarder misin yoksa 3 kuruşa mı sahipsin, ne kadar bir paran var bilinmediği için, ki bunu bilerek yapıyorlar. Siz o zaman hükümet diyecek ki ben size sana işte 1000 kredi vereyim. Yani para demeyecekler artık. 1000 kredi vereyim. Bu 1000 krediyle sen hayatını geçindir. Yani kendi oturduğun evi devlet sana kiralayacak. Yani satın aldığın evi, senin sahibi olduğun evi, arsayı sana devlet kiralayacak böylece.
Yani senden zaten o yeri satın alacak, sana kira olarak verecek. Artık maaş bilmem ne falan zaten gelmeyecek. Böyle böyle bir sürü oyunlar var. Bu devirler 2030'a kadar öyle planlar var ki aklınız hayaliniz şaşar yani. Çok ciddi derecede insanları kaosa sürüklemek için, ellerindekileri almak için, böyle beş parasız ortada bırakmak için çok ciddi derecede planlar yapılıyor. Şimdi düşün, ekonomi böyle. Kalacak ev yok. Evlerin fiyatı arttı. Param var diyelim, ev bulamıyorsun. Düşün, diyorsun ki mesela işte 20 bin liram var, şöyle 4+1 bir evde kalayım diyorsun. Antalya'da mümkün değil. Yani şu an için belki doğuda falan hani bulabilirsiniz o fiyatlara. Şimdi böyle bir durum olunca bir de para sisteminde çok ciddi derece oynamalar olacak. Ekonomik sıkıntılar baş gösterecek. İnsanların psikolojileri bozulacak. İntihar oranları artmaya başlayacak. İşte huzursuzluk, bir ülkede işte huzursuzluk, iç karışıklık. Ne yapar? Bir ülke bu çok rahat bir şekilde ele geçirilir. Zaten ülkemizin üstünde oynanan oyunların başında İstanbul üzerinden özellikle başlanacak bu oyunlara. Hani bu İstanbul depremi olduktan sonra yardım bahanesiyle zaten biliyorsunuz İstanbul insansızlaştırılmaya çalışılıyor. Bunun için tatbikatlar falan yapılıyor zaten. Oradaki insanlar nasıl Anadolu'ya taşınır diye. Bunun sürekli tatbikatları yapılıyor. Her yıl yapılıyor. Böylece İstanbul hani tamamen direkt verilecek. Zaten Yunanistan'a bir sürü asker yığıyorlar Amerika falan. Böyle böyle ciddi şeyler var. İşte harp gemileri, harp teknolojisine sahip gemiler bizim boğazlarımızda geziyor. Sürekli titreşim veriyorlar ki yani bir deprem olunca onun daha da şiddetini arttırmak için. Fark ettiyseniz deprem tatbikatı diye bir şey yapıldı. Deprem tatbikatında asıl amaç orada aslında frekans vermekti. Frekans vererek yani orada çok ciddi derecede bazı etkilerde bulunuldu. Yani burada korku bilinci açığa çıkarılmaya çalışılıyor. İnsanlık hani bize mahkum olsun, bizim elimizde, bizim kontrolümüzde olsun istiyorlar. O yüzden sahip olduğunuz her şeyi elde etmek için bu oyunları devreye sokuyorlar. Burada yapılması gereken bunların olacağını, yani yapılması gereken ne olduğunu bilip ona göre harcamalarınızı ona göre yapıp birikimlerinizi ona göre yaptığınızda bunun üstesinden gelebilirsiniz. Benim her zaman söylediğim şey sadece bunlar değil, bunun dışında çok ciddi derecede coğrafi anlamda dünyasal etkiler olacak. Hani felaket denilen şeyler. Hani depremler, yanardağlar falan. O yüzden ekonomik anlamda da böyle bir çöküşe girmemek için yani doğuda bir yerde bir araziniz olsun, o arazide bir eviniz olsun, o evde, o arazide kuyunuz olsun, orada tarım ve hayvancılık yapılabilir olsun, fiziki anlamda altın elinizde olsun ve güvenliğiniz olsun. Yani bu şekilde anca durumdan kurtulabilirsiniz. 2030'dan sonra zaten her şey daha iyi, olumlu hale gelecek. Şimdi mesela spiritüel mesajlarda da deniyor işte her şey çok güzel olacak, her şey çok güzel olacak. Evet, 2030'dan sonra her şey çok güzel olacak. 2030'a kadar çalkantı var. Şöyle bir şey, yoğurdun ayran olması için çalkalanması gerekir değil mi? İşte o yüzden de şu an bir çalkantı dönemindeyiz. Hani karanlığın en derin olduğu anlar, şafağın en yakın olduğu anlardır. O güneş doğana kadar karanlığın içinde kalıyoruz işte. O yüzden bu süreci bir şekilde atlatmak gerekecek. Yani yarın yokmuş gibi yaşarsanız işte ileride sıkıntıya düşersiniz. İç karışıklıklar gibi, kaos gibi şeyler hakim olmaya başlayacak. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Biliyorsunuz Illuminati zaten bütün hükümetler dahil, işte Dünya Sağlık Örgütü dahil birçok şeyin ele geçirmiş durumda. İşte Vatikan dahil hepsini ele geçirmiş durumdalar. O yüzden hani baştakilerden medet ummayın. Kurtuluşunuz kendinizsiniz. Yani zaten şöyle bir söz vardır. Her koyun kendi bacağından asılır. Bu hayatınızı olumlu duruma sokacak da, olumsuz durumda kalmasına sebep olacak da sizsiniz. Şimdiki yapacağınız yatırımlar geleceğinizi şekillendirecek. Bu bilgileri vereyim. Yani bu simülasyon alanda, bu gerçeklikte ki yani bu oyunun içinde olacak olan şeyler, senaryolar bunlar. Bunu açıkça bir şekilde söyleyeyim. Yani bir sürü dolaplar biliyorsunuz dönüyor, bir sürü şeyler yapılıyor. Hani burada amacım şunlar kötü, bunlar iyi, şunlar kötü kaka falan öyle demek değil amacım. Sadece neyin ne olduğunu görün, bu oyunu o kurallarına göre, ona göre oynayın. Yani zengin daha zengin, fakir daha fakir olacak bir dönem bu dönem. O yüzden fırsatlar önünüze çıktığı zaman fırsatları değerlendirin ve hızlı bir şekilde hayatınızda yol almaya devam edin. Hep bana, ben mesela Metatron'la bağlantı kurduğumda peki ben ne yapacağım, edeceğim falan dediğim zaman o bana dedi ki sörf yapmayı bilmen gerekiyor. Sörf yapmayı öğren. Nasıl dedim? Böyle dalgalar geldiği zaman, işte ekonomik dalgası, deprem dalgası artık böyle dalgalar geldiği zaman dalgalarla sörf yapmayı öğreneceksin.
Yani belanın bir üstünden bir altından giderek o şekilde yol almaya devam edeceksin dendi. Bu şeyler zaten özellikle üçüncü boyutlara çok ciddi derecede etkileyecek durumlar. Yani kıtlık bilincinde olan insanlar çok daha kıtlık içine girecekler. O yüzden benim yeni bir eğitim programı açacağım. Şimdi en son biliyorsunuz elmas üyelik vardı. Premium üyelik açacağım. Bunun içine de eğitimlerimi koyacağım. Burada işte ilişkilerle ilgili, bolluk bereketle ilgili, iletişimle ilgili, hayatı daha refah bir şekilde yaşamayla ilgili olsun. Onun dışında işte NLP, yaşam koçluğu, Access, Bars gibi eğitimler koyacağım. İşte eşim Umay Anamur, o da kendi alanında işte cadılıkla ilgili olsun, astrolojiyle ilgili olsun. O da bilgilerini paylaşacak. İsteyenler YouTube'dan abone olup bu bilgilere ulaşabilecekler. Yani içinizi rahat tutun. Kendi gücünüzü elinize alın. Sonuçta mesela Antalya'da böyle bir durum varmış diye biz oturup da karalar bağlamadık. Ne yaptık? Ona göre başka bir yol çizdik. Anlatabiliyor muyum? Siz de bu şekilde düşünün. Yani kesinlikle negatif düşüncelere girmeyin. Ah ne yapacağım ben deyip falan diye böyle negatif düşünceler içine kesinlikle girmeyin. Çünkü bu simülasyon dünyada yaratıcı pozisyondasınız. Yani bu alan, bu yaşam alanı gerçek değil, bir illüzyon. Düşüncelerinizle şekilleniyor. Siz olumlu bir gelecek yaratmak istiyorsanız o geleceğe odaklanın ve hayatınız o şekilde olsun. Hani dünyada çok ciddi negatif şeyler olsa bile siz pozitif, mutlu şekilde yaşayabilirsiniz. Ve 2030'a kadar da bu süreçleri bu şekilde atlatabilirsiniz. Ondan sonra zaten daha güllük gülistanlık olacak. Öyle söyleyeyim. Frekanslarınızı da yüksek tutun, enerjinizi yüksek tutun. Hep böyle frekans yükselten işte müzikler dinleyin, besinler tüketin, esanslar kullanın. O şekilde o zaman hayatınız olumlu bir şekilde devam eder. Sadece burada anlatmak istediğim hani bu oyunun içinde bunlar gerçekleşiyor. Böyle bir durumlar var. Farkındalığınızı kullanın, ayrım yeteneğinizi devreye sokun. Neyin ne olduğunu görün, ona göre hayatınıza yön verin. Evet arkadaşlar, bu hafta bu videoyu çektim. Sessiz İstila adlı videoyu çektim. Şimdi her pazartesi günü bunu da buradan duyurusunu yapayım. Her pazartesi yani böyle bir niyetim var. Her pazartesi yapamayabilirim. Canlı yayın yapacağım saat 9.30'da. Ve canlı yayınların ilk 10 dakikasında isimlerinizi kaydedeceğim. Ve canlı yayının sonunda da o isimlerden birini çekeceğim ve o ismi yazan kişiye kitaplarımdan bir tanesini hediye olarak göndereceğim.
Yani bu kitaplar zaten hayata farklı bir bakış açısıyla bakmanızı sağlayan kitaplar. Onun dışında yok ben kuralda bekleyemem, bir an önce temin etmek istiyorum diyenleriniz olursa bana her türlü ulaşabilirsiniz. WhatsApp'tan olabilir, Instagram'dan olabilir. O şekilde bu kitaplarımı da temin edebilirsiniz. Dediğim gibi eğitim videoları açacağım. Elmas üyeliğinin üstünde premium üyelik olarak. Onun ödemesini yapıp o videolara ulaşabilirsiniz. Yalnız şöyle bir durum da var. Onunla ilgili şunu da açıkça söyleyeyim. Şimdi mesela bazı uyanıklar diyor ki bu videolar biriksin, ben ondan sonra abone olayım. Öyle izleyeyim diyorlar. Bu diğer ilk başta abone olanlara zaten bir haksızlık olmuş oluyor. Her girdiğinizde 8 tane ya da 10 tane, 8-10 arası video olacak. Yani ikinci aya geçildiği zaman o videoları kaldıracağım. İkinci ayki videoları izleyeceksiniz. Üçüncü aya geçtiğimiz zaman o iki ayki videoları kaldıracağım. Sadece üçüncü ayki videoları izleyebileceksiniz. Yani her abone olan o yani sadece 8-10 video görecek. Onları izleyebilecek. Hani diğer önceki aydaki videoları da izlemek isteyenler onlar bana ulaşıp benden bunu satın alabilecekler o videolarda. Çünkü böylece mesela 7. ayda şimdi siz ilk ay girmişsiniz 500 liradan mesela 7 ay 3500 lira ödemişsiniz. Adam birisi 7. ay girip işte 50 videoyu birden bir ayda izliyor mesela. Haksızlık değil mi? Haksızlık olmuş olur. O yüzden kimsenin hakkı yenmesin. Böyle bir şey düşündüm. Herkes bu videoları izleyip hayatını ona göre yön verebilecek. Çok güzel teknikler de var özellikle NLP'nin içinde. O teknikleri de kendinize kullanabileceksiniz. Hayatınızı bolluk bereket içine getirmeniz mümkün hale gelecek. İlişkileriniz daha verimli hale gelecek. Bunlarla beraber biliyorsunuz ayrıyeten kişiye özel danışmanlık ve seans hizmetleri de veriyorum. Onları da tavsiye ederim. Hızlandırılmayı seçiyorsanız özellikle seansları tavsiye ediyorum. Hayatınız çok hızlı bir şekilde değişmeye başlıyor. Tabii ivme kazanıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Evet değerli dostlar, bu haftaki videonun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarla karşınızda olmaya devam edeceğim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.